Şu ev sahibi kiracı meselesiyle ilgili bir video çektim. Çok enteresan bakıyor herkes meseleye. Ev sahibisin ya, kiracına sen bakmak mecburiyetindesin. Neden? Çünkü sen ev alıp kiraya vermekle zaten hayatının en büyük hatasını işledin. Şöyle kısaca hatırlatayım. Bir tane evim var kirada ve şu anda kendi çocuklarım yetişkinler. Onlara ev tutmamız gerekiyor. Aradığımız evlerin fiyatları on beş bin lira kirası. Yani benim şu anda kirada olan evimin aynısı olan evi ben kiralamak için evlatlarıma on beş bin lira vermem gerekiyor. Peki ev sahibiyim, suçluyum ya, devlet de öyle düşünüyor, insanlar da öyle düşünüyor. Çünkü ev sahipleri gaddardır, zalimdir, acımasızdır. Kiracılar bila istisna hepsi masumdur, zavallıdır, garibandır ya. Benim kiracım da yüzde yirmi beş zamla üç bin liraya oturuyor. Yani kendi evimi kiralamak istesem on beş bin liraya kiralıyorum. İçindeki kiracı <coughs> üç bin liraya oturuyor. Şimdi bu hak mı? İhtiyaçtan dolayı tahliye için dava açtım. Geçen senenin Kasım ayında. Kasım ayında davayı açtığım zaman ilk celseyi Mayıs ayına verdi. Tam yedi ay sonraya. Çıktık ilk celseye. Kağıtlara baktı, dosyaları inceledi. Tamam dedi. İkinci celseye şahitlerinizle gelin. O ne zamana? Kasım ayına. Yani davayı açtığımdan tam bir sene sonraya vakit verdi. Şu anda hakikaten ihtiyaçtan dolayı tahliye edilmesi gereken bir evim var. İçindeki kiracı da yok onun kızlarının eve ihtiyacı yok, yalan söylüyor falan diye mahkemeye beyanda bulundu. Kızları okumuyor, hatta okuduklarına dair belge isteyin dedi. Biz de götürdük verdik. Kendi evimizle perişan oluyoruz. Hukuk kiracıdan yana, davaya bakıyor, bir sene sonrasına gün veriyor. Belki iki sene sürecek bu mesele. İki senenin sonunda hakikaten bizim evimize ihtiyacımızın hakiki ve geçerli olduğu anlaşıldığında evi tahliye edecek. Fakat iki sene sonra, iki buçuk sene sonra ben bu mahkemeyi kazandım diyebilecek miyim? O kadar süre boyunca üç bin liraya oturmaya devam edecek.
E ben emekliyim, çalışmıyorum. Diyorlar ki gir çalış. E gireyim çalışayım, kiracıma da ben bakayım. Kiracımın kendisi de öyle söyledi. Gir çalış dedi. Tamam dedim, çalışayım, sana aylık ne kadar vereyim üzerine. Senin geçimini de sağlayayım. Çünkü ben suçluyum. Suçumu biliyorum. Suçum neydi? Türkiye'de ev alıp başkasına kiraya ver, vermek kadar manyaklık yok. Hukuk onlardan yana. Efkar-ı amme de onlardan yana. Duyup dinlemeden, duyup dinlemeden peşinen ev sahibi olduğumuz için, o da bir tanecik ev, zannetmeyin çok, onu da çalışarak aldık. Miras falan da kalmadı. Yani dişimizden tırnağımızdan arttırarak aldık. O kendi evimizde perişan oluyoruz. Sizlerden gelen yorumlara göre işe girip çalışmam gerekiyor. Onu anladım. Çok teşekkür ederim. Emekliyim ben demiştim. İşe girip çalışayım. Kiracıma her ay nafaka ödeyeyim. Geçimini sağlasın. Hatta sizlerden de para ihtiyacınız olan varsa ek işe gireyim. Oradan gelecek paraları da sizlere göndereyim. Nasıl fikir? Vesselam.